Şehzade Hazretleri,
Atmaca dedikleri sen misin? Fatma Sultanımız senin şehzademizin en yakın muhafızı olduğunu söyledi. Sana itimat edebilirmişim.
şüpheniz olmasın şehzadem.
Abimin en yakın muhafızı ona bu kadar uzakken şüphe etmem gerekmez mi?
Şehzademizi korumam için bazen uzağında olmam icap eder. Şu anda olduğu gibi.
Ne kadar çabuk eline geçerse o kadar iyi.
Bir kere merak edip sarayıma gelmedin. Rüstem de yok. İyice yalnız kaldım. Validemiz de seni görmemekten şikayetçi.
Bu aralar ağrılarım epey arttı. Dairemden pek çıkasım gelmiyor. Rüstem Paşa'dan haber yok mu?
Mektupların akıbetini mi merak ediyorsun?
Ne yalan söyleyeyim. Biraz öyle.
Bunlar bizim uğraşacağımız meseleler değil. Bak bir etrafına. Bak. Çevrendeki güzellikleri gör. Kimsenin yiyemeyeceği yemişlerin tadına bak. Dünyanın öbür ucunda yazılmış kitapları oku, hatmet, keyfine bak. Senle ben bu savaşın cengaverleri değiliz. Olamayız da. Aslında bu bize bir lütuf.
Doğru. Haklısın. Ben bu savaşın cengaveri değilim. Olamam da. Bana bahşedilen bir lütfun kıymetini bilmeliyim, değil mi?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Çekilebilirsiniz.
Nazenin Hatun nerede Lokman?
Maalesef bir kaza oldu sultanım. Talihsizlik işte. Taşlıktan düşüp Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Hürrem, pek şaşırmadın. Seninle bir ilgisi yoktur inşallah.
Lokman Ağa'yı duymadınız mı sultanım? Kaza olduğunu söyledi ya. Hem buradan fersah fersah uzaktaki bir hadiseyle validemin ne alakası olabilir ki?
Hürrem burnunu sokmaması gereken işlere karışmayı pek sever. Zaten bu yüzden hünkârımız onu değil de rahmetliyi yanına alıp Manisa'ya gitmemiş miydi?
Bu sarayda en yakını sizdiniz. Başınız sağ olsun. Kaybınız büyük. Ne denir? Allah taksiratını affetsin.
Taşlıktan düşmüş hatun. Ne tuhaf bir kaza.
Sizce hünkârımızın kederinin kaynağı bu hadise mi?
Bilmem. Sen neye yoruyorsun? Belli ki aklında başka şeyler var.
Emin değilim. Lakin Rüstem Paşa'nın hünkârımıza götürdüğü mektupların bu vaziyetiyle bir alakası olabilir diye düşünüyorum. Ne yazıyor o mektuplarda? Bir malumatınız var mı?
Peşine düştüm aslanım. Ve fakat bir sonuca varamadım.
Hünkârımızın vaziyeti malum. Canı hayli sıkkın. Bunun nedeni Rüstem Paşa'nın ona teslim ettiği mektuplar mı?
Sen bu hadiselere kafanı yorma.
Validem, ben artık çocuk değilim. Size bir soru sordum. Hünkârımızın canı o mektuplar yüzünden mi sıkkın?
Öyle görünüyor. Mustafa'nın kabahatini yine biz çekiyoruz.
Ne yazıyor o mektuplarda?
Gerçekten bilmek istiyor musun? Madem öyle kulaklarını iyi aç. Şehzademizin etrafındaki mühim zatlar hadlerini iyice aşmışlar. Öyle ki müstakbel sultan diyorlarmış onun için. Senin o çok itimat ettiğin ağabeyin bunlara cevaz vermese buna cüret edebilirler mi?
Hünkârım, Mustafa abimle alakalı mektuplardan haberim var. Bunların müsebbibinin Mustafa abim olmadığına eminim. Başkalarının kendisine atfettiği sıfatlar yüzünden idam edilemez.
Cihangir'im, insanlar sıfatlarını kendileri biçerler. Eğer Mustafa abin kendine o payeyi biçmeseydi, hiç kimse ona bu malum sıfatları münasip görmezdi.
Ben dahi bu halimle hayal kuruyorum bazen hünkârım. Bana nasip olursa ne yaparım diyorum. Kaldı ki o büyük, tecrübeli bir şehzade. O güne hazır olması lazım gelmez mi?
Senin o gün dediğin benim bu dünyadan göçüp gittiğim gündür Cihangir.
Allah göstermesin.
Elbet bir gün göçüp gideceğim. Lakin isteğim o gün geldiğinde oğullarımın en hazırının değil, en hayırlısının çıkmasıdır tahta.
Destur Şehzade Cihangir Hazretleri.
Şehzadem.
Mustafa abime gidecek kaftanı görmek istedim. Hala bitiremediniz.
Bitti şehzadem. Hatta Amasya'ya yola çıktı bile. Size haber vermediler. Bir ağa geldi. Siz göndermişsiniz. Kaftanın içine hediye koyacakmışsınız.
Ne diyorsun? Ne ağası? Ben kimseyi göndermedim.
Mustafa aklını mı yitirdi? Payitahta yürümek de ne demek?
Atmaca da mani olamadı belli ki.
Nasıl bir oyunun içine çekmeye çalışıyorlar?
Ya sandığın içine bir şey koydular ya da hünkârımızın mektubunu değiştirdiler. Aklıma başka bir şey gelmiyor.
Cihangir korkuyorum. Validem de yok. Bu işin sonu ne olacak?
Rüstem Paşa sana bir şey söyledi mi? Ne varmış o sandığın içinde?
Kaftan ve hünkârımızın mektubundan başka bir şey yok. Hem zaten başka ne olabilir ki? Rüstem nereden bilsin? Hünkârımızın ve Mustafa abimin arasındaki bir mesele bu.
Şu söylediklerine inanıyor musun sen sahiden? Yeniçeri abim durdurmaya gitti Mihrimah. Ne olduğunu anlamadan kendimizi kanlı bir savaşın içinde bulabiliriz.
Yeniçeri'yi karşısında görünce Mustafa abim vazgeçecektir. Hünkârımızın kararına zinhar karşı gelmez.
Mustafa abim sancağını terk ederek bütün emirlere, kaidelere karşı geldi zaten. Biz esas hünkârımızı durdurmalıyız. Hanedanımızın istikbali için bunu yapmamız şart.
Şehzadem, maalesef hünkârımız kimseyle görüşmek istemiyor.
Benim burada olduğumu söyledin mi?
Neler oluyor?
40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Mustafa abim binlerce askerle kapıya dayandı.
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Ne günlere kaldık böyle. Şehzademiz nasıl isyan eder?
Bu bir isyan değil.
Nasıl değil? Görmüyor musunuz? Allah biliyor ya. Şehzademiz Mustafa herkesin olduğu kadar benim de göz bebeğim. Ancak bu kabul edilemez.
Gülfem Hatun haklı. Ne olursa olsun Mustafa abim yaptığı çok büyük bir hata. Bunun bedeli de büyük olacak.
Cihangir, neden öyle söyledin?
Şartlar onun lehineyken silahlarını teslim ediyorsa niyeti savaşmak olamaz.
Allah'ım ne kara bir gün.
Birileri konuya müdahil olmasa böyle korkunç bir vaziyet ortaya çıkmazdı.
Kimmiş o birileri?
Kudretli zevcin Rüstem Paşa'dan bahsediyorum Mihrimah. Ateşe körükle gitmekte üstüne yok. Abime tuzak kurdu. Belki sen de biliyorsundur bütün bunları.
Cihangir, laflarına dikkat et. Benimle nasıl böyle konuşursun?
Kiminle nasıl istersem öyle konuşurum Mihrimah.
Cihangir!
Sultanım yapmayın. Sakin olmakta fayda var. Malum hepimizin asabı bozuldu.
Allah'ım sonumuzu hayır et. Bir baba ile oğlun arasına nasıl girdiler böyle?
Mustafa abim içeride mi?
Bekliyoruz şehzadem.
Bağışlayın. Fakat içeri alamam sizi.
Eğer abimin kılına dahi zarar gelirse birçok insanın kellesi gider. Özellikle ona tuzak kuranların.
Dairenize dönseniz iyi olur şehzadem.
Kimse bana ne yapacağımı söyleyemez Rüstem Paşa. Abi.
Telaş etme, iyiyim ben Cihangir. Hünkârımız seni görmek istiyor.
Felaketin eşiğinden döndük abi. Seni hünkârımıza karşı kışkırtmaya çalıştılar. İsyan etmeni istediler.
Bir şeyler biliyor gibisin. Bana ne biliyorsan anlat Cihangir.
Sana gönderilecek kaftana bakmaya tersaneye gitmiştim. Benim adımı kullanarak birilerinin o kaftanı aldığını öğrendim. İspatım yok. Lakin belli ki o kaftana zehir bu saraydan çıkarılmadan sürülmüş abi.
Malumun ilanı.
Sana ulaşmaya çalıştım. Silahtarın atmacayla haber yolladım. Anlaşılan tesadüf etmemişsiniz.
Mani oldular belli ki. Uzun zamandır haber alamıyorum ondan.
Rüstem bu mevzuyu kapatmak için fırsat kolluyor. Bu işte Rüstem'in parmağı olduğuna eminim Cihangir. Eğer hünkârımızı ikna edersek bu mevzu kapanmaz. Rüstem de hak ettiği cezayı alır.
Öyle de
Her şeyin bu sarayda olup bittiğini evvela hünkârımızı ikna etmeliyiz. Bunun için de senin sözün mühim kardeşim. Bana anlattıklarını hünkârımızın huzurunda da anlatabilecek misin?
eğer istediğim buysa yaparım elbette.
Demek buradasınız. Hoş geldin diyeceğim ama hadiseler hayli can sıkıcı.
Üzülme. Gördüğün gibi hepimiz iyiyiz. Kimseyi alenen itham edemem. Hele ki delilim yoksa. Ancak senin şahitliğin bu kördüğümü çözecek Cihangir. Rüstem layığını bulacak.
Şehzadelerim.
Biz de senden bahsediyorduk. Kaftan meselesini tetkik ediyorsun değil mi?
Elbette. Kati bir neticeye varmak güç. Belli ki Amasya yolunda sürülmüş zehir kaftana.
Oysa ben her şeyin bu sarayda olup bittiğini işittim. Cihangir, hünkârımızı daha fazla bekletmeyelim.
Hünkârım, Şehzade Mustafa ve Şehzade Cihangir Hazretleri geldiler.
Gelsinler.
Hünkârım, az evvel Rüstem Paşa ile karşılaştık. Kaftan meselesiyle alakalı tahkikat başlamış.
Bu meselede parmağı olan herkes cezasını çekecek.
Ben bir şey çıkacağına ihtimal vermiyorum hünkârım. Hele ki o tahkikatı Rüstem Paşa yapıyorsa.
Ne demek bu?
Peşin hükümlü. Ona göre zehir kat'i suretle yoldayken sürülmüş. Lakin Cihangir'in fikri başka. O, kaftan saraydan çıkmadan evvel zehir sürüldüğünden emin. Öyle değil mi Cihangir?
Cihangir.
Mustafa abim ne kadar severim bilirsin. Bu kaftan mevzunda yaşananlar kabul edilemez. Olanları ben de tasvip etmiyorum. Bir daha olmasına da asla müsaade etmem. Ama sen hünkârımızla konuşursan neticeleri vahim olur.
Rüstem için mi bu telaşın?
Anlamıyor musun? Bu mesele validemize kadar uzanır. Zaten hünkârımızla arası hiç iyi değil. Cihangir, o bizim annemiz. Böyle bir sebeple itham edilmesini istemezsin, öyle değil mi?
Emin olduğumu söyleyemem hünkârım. Hele ki böylesine hassas bir mevzuda. Benimkisi sadece bir tahmin. Abi. Mustafa abi. Bağışla beni abi. Seni yüzüstü bıraktım. Her şeyin daha da kötüye gitmesinden korktum. Kızgın mısın bana?
Hayır. Seni anlıyorum. Neticede bir yanda ben, bir yanda validen. Aslında hata bende. Senden böyle bir şey hiç istememeliydim.